Çalışma felsefesinden bahsedebilir miyiz bunun?
Tabii ki şimdi şöyle, zaten SMA hastalığını artık duymayan kalmadı.
Tabii ki.
Sizler de görüyorsunuz, biliyorsunuz.
Evet. Maalesef gündemde.
Maalesef aslında gündemde olması güzel bir şey.
Maalesef bu şekilde gündemde.
Evet, bu sefer tabii istemediğimiz bir şey.
Yani problemli bir şekilde, çözülmüş haliyle değil tabii ki.
Evet, kesinlikle. Biz de zaten mücadelemiz o yönde.
Evet.
Şimdi Bir Umut Işığı'nın felsefesi şu. Öncelikle SMA hastalığını duyurmak.
Hı hı.
Çünkü halen bunun testi 2019'da çıkmasına rağmen yeni hamileliklerde SMA'lı çocuklarımız doğuyor. Çünkü halen birçok aile bu testi yaptırmıyor.
Hı.
Öncelikle bunu duyurmaya çalışıyoruz. İkincisi bu ilacın Türkiye'ye gelmesi. Aslında en büyük hedefimiz o. Bu yüzden çok pahalı, bugün 1 milyon 860 bin
Çok pahalı değil mi?
Yani bir şahsın ya da ailenin üstü, yani yapabileceği bir şey değil.
dolar bir bebek. Mümkün değil.
Evet.
Devletin bizzat böyle bir girmesi lazım.
Ve şu kadarcık bir ilaç hocam, yani küçücük bir 2 cc'lik bir ilaç.
Evet, evet tabii. Yani normal standart vatandaşın gücünü haydi haydi aşan bir durum.
Tabii ki.
Ve bu bizim ülkemizde maalesef.
Evet.
Çünkü bugün Almanya'da bizim başkanımız yaşıyor, iş adamı kendisi. Orada böyle SMA hastası bir çocuk teşhis edildiğinde direkt Sağlık Bakanlığı tarafından hemen karşılanıyor ve hemen çocuk o an ilacını alıyor ve o kas kaybını varmadan ve yaşamını sağlıklı bir şekilde devam ettiriyor.
İlacı temin ediliyor.